Evet, herkese tekrardan merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Ben Yargı. Umarım herkes iyidir. Bugünkü videonun konusu evet biraz renklerle alakalı olacak. Yani ufaktan renge biraz giriş yapmak istedim. Özellikle makinalarımızda, yani aynasız makinalarda bulunan log formattaki çekim ne işimize yarıyor? Bu formatta çekim yaptıktan sonra montaj aşamasında nasıl düzenleme yapabiliriz en basit bir şekilde? Burada da tabii lut kullanımı devreye girecek. Bundan da çok kısa bahsedeceğim. Çok kısa, basit bir şekilde öncelikle log formattan bahsedeyim size. Neden log formatta çekim yaparsak daha iyi olur? Neden bizim avantajımız olur? Şimdi daha fazla bir dinamik aralığı yaratmak aslında bizim amaç. Videoda önemli bir detay. Özellikle sinematik çekimlerde. Dinamik aralıktan kastım basit bir şekilde anlatmam gerekirse, kadrajınızda çok fazla parlayan, patlayan, parlak alanlar olduğunu düşünün. Veya çok fazla gölgede kalmış, karanlıkta kalmış bölgeler olduğunu düşünün. Veya ikisinin de, yani hem parlak hem de gölgede kalan alanlar olduğunu düşünün kadrajınızda. Bu hem parlak alanların, çok aydınlık alanların hem de karanlıkta kalan alanların biraz da dengelenmesini sağlıyor. Yani çok patlayan bölgelerin o parlaklığını biraz alıyor. Daha fazla dinamik aralık anlamına geliyor bu. Aynı şekilde çok fazla gölgede kalan, karanlıkta kalan bölgelerden de daha fazla detay almamızı sağlıyor. Yani karanlıkta kalan bölgeleri daha net görebiliyoruz. Öyle aktarabilirim. Çok fazla teknik detaya girmek istemiyorum. Kafanız karışmasın. Şöyle düşünün. Çekim yapmış olduğunuz kameranın dinamik aralığı ne kadar yüksekse, bu da tabii log formatta maksimum seviyeye ulaşıyor. İnsan gözünün gördüğü detaylara ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ben Fujifilm X-T4 makinamla log formatta bir çekim yaptım. Bu arada log formatta çekim yaparken dikkat etmeniz gereken bir detay var. Tüm makinalarda oluyor mu bilmiyorum ama yine de pozlamanızı böyle bir +1, +1,5 şeklinde yaparsanız sizin için daha iyi olur. Bir hemen ekran görüntüsü alalım. Şimdi bu log formatının üzerine bir tane lut atacağım. Lut'la alakalı da şunu önerebilirim. Çok fazla bilinmedik kaynaklardan ya da bilmediğiniz, çok fazla tanımadığınız, hani profesyonelliğine güvenmediğiniz kişilerden hem bedava hem de parayla bir lut indirmeyin, almayın, satın almayın ya da. Benim tavsiyem yurt dışından, yani özellikle yani herkesin bildiği bu Amerikalı, Avrupalı filmmakerların dolar üzerinden satmış olduğu lutları kullanırsanız, ben de bu işe başladığımda lut kullanıyordum genelde. Şu anda lut kullanmıyorum. Düzenlemeleri kendim yapıyorum. Lut alırken, indirirken şuna dikkat edin mutlaka. Final Cut mı kullanıyorsunuz, Premiere Pro mu kullanıyorsunuz bilmiyorum ama lutların her iki programda da açılıyor olması, kullanılabilir olmasına dikkat edin. Yani İngilizce açıklamasında buna dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. Dediğim gibi çok fazla free lut, yani bilmediğiniz kaynaklardan lut indirip kullanmayın. Çok kaliteli olmuyor. Ben çok fazla denemiştim. O yüzden biraz paraya kıyıp, sonuçta bu Ticari anlamda bu işi yapıyorsanız bu da sizin bir gideriniz, bir maliyetiniz, işinizle alakalı harcamanız gereken bir para. Kaliteli insanlardan iyi LUT'lar satın alırsanız sizin için daha iyi olur. Ekstradan da kullanmış olduğunuz makinenin web sayfalarında genelde makinenin log formatı dışında çekim yaptığınız işte sine formatı vesaire, Sony'den bahsediyorum. Hani bu tarz resim profillerine ait LUT'ları da firmalar, markalar kendi sayfalarında bulunduruyorlar. Örnek veriyorum, Fujifilm'in sayfasına girdiğiniz zaman Eterna LUT'unu bulabiliyorsunuz dosya şeklinde. Bunu indirip işte Premiere Pro'ya veya Final Cut Pro X'e yükleyebiliyorsunuz. Oradan çekmiş olduğunuz log formattaki videonun üzerine, görüntünün üzerine atıyorum Fujifilm'le çekmişseniz Fujifilm'den indirmiş olduğunuz Eterna LUT'unu üzerine atıyorsunuz. Şimdi şunu diyebilirsiniz Yargı, yani niye direkt Eterna ile çekmiyoruz, log formatta çekip üstüne atıyoruz? Burada da tabii log formatın biraz önce bahsettiğim çok yüksek dinamik aralığı devreye giriyor. Yani evet, Eterna'nın da dinamik aralığı çok yüksek ama log formatta çekim yaptığınız zaman üzerine Eterna LUT'u attığınız zaman normal Eterna ile çekim yaptığınızdan daha fazla bir dinamik aralığa sahip oluyorsunuz. İşte gölge alanlarla, parlak alanlarla, renklerle vesaire daha fazla oynayabiliyorsunuz montajda. Sizin bu avantajınız oluyor. Sony'de var mı bilmiyorum, Canon'da, Sony'de. Büyük bir ihtimal olması gerekir. Bilen varsa da yorumlara yazsın, ben de öğrenmiş olurum. O yüzden bu şekilde en iyisi. Final Cut'ta normalde efektler, video efektler bölümünde Custom LUT şeklinde bir tane filtre gibi bir şey var. Bunu normal görüntünün üzerine atıyorsunuz. Şimdi bunun üzerine buradan herhangi bir LUT'u, ben tabii daha önceden size bahsettiğim Eterna LUT'unu üzerine atıyorum. Tabii bu LUT'u kullandıktan sonra daha profesyonel bir renk düzenlemesine geçiş yapmanız gerekir. Onunla alakalı da ilerleyen dönemlerde bir video planlayalım. O biraz daha komplike aslında, daha detaylı bir video gerektirebilir. Şimdilik bu videoda log çekim formatını ve LUT kullanımını basit bir şekilde anlatmış olalım. Bu arada kanalda yeniyseniz mutlaka abone olmanızı isterim. Videoyu beğenip altına da yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu kanalda görmek istediğiniz ya da merak ettiğiniz fotoğraf, video ile alakalı içerikler konusunda bir düşünceniz varsa mutlaka yorumlar kısmına da bırakın. Oradan tekrar devam edelim. Onları değerlendiriyorum çünkü. Kendinize de çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.